Sıcak yaz ayları orkidenizi nasıl etkiliyor olabilir? Birçok kişi bu dönemde yaprakların sarardığını, köklerin cansızlaştığını fark eder ama asıl kritik nokta tam da bu geçiş zamanıdır. Yaz sonu, orkidenin kışa güçlü girebilmesi için en önemli bakım evresidir. Öncelikle orkidenizi bulunduğu yerden çıkarın ve köklerini dikkatle inceleyin. Yaz boyunca fazla sulama veya yüksek nem nedeniyle çürüyen kökler bu dönemde en çok ortaya çıkar. Sağlıklı kökler sert ve yeşil ya da gümüşü görünürken, çürük kökler kahverengi ve yumuşaktır. Bu çürük kısımları steril bir makasla temizlemek, bitkinin kış boyunca hastalık riskini azaltır. Bu dönemde saksı değişimi yapılacaksa uygun zamandır. Yaz sonunda orkidenin metabolizması düşmeye başlar, bu da onu daha az stresli hale getirir. Yeni bir orkide karışımı ile köklerin etrafını hava geçirgen şekilde doldurmak, kışa girerken sağlıklı bir ortam sağlar. Ancak köklerin sıkışmamasına dikkat edin, orkide kökleri hava dolaşımına ihtiyaç duyar. Sulama düzenini de bu dönemde ayarlamak gerekir. Yaz sıcağında sık sulamaya alışmış olabilirsiniz, fakat sıcaklıklar düşmeye başladığında fazla su kök çürümesini hızlandırabilir. Toprağın yüzeyi hafif kuruyana kadar beklemek ve suyu sabah saatlerinde vermek en iyi sonucu verir. Besin takviyesi konusunda da bir denge önemlidir. Çiçeklenme sonrası düşük azotlu, fosfor ve potasyum ağırlıklı bir orkide gübresi, bitkinin kışa enerji depolamasını sağlar. Fazla besin, köklerde tuz birikimine yol açacağı için hafif dozlar tercih edilmelidir. Işık koşulları da bu geçişte önem kazanır. Günler kısalmaya başladığında orkidenin yeterli ışık almasını sağlamak gerekir. Yaprakların sağlıklı yeşil rengini koruması, ışık dengesinin iyi olduğunu gösterir. Çok koyu yeşil yapraklar yetersiz ışığı, sararma ise fazla ışığı işaret eder. Son olarak, orkidenizi bu dönemde stresten uzak tutmak için ortam sıcaklığının ani değişimlerini engelleyin. Pencere kenarında rüzgar alan yerlerden uzaklaştırmak ve gece ve gündüz sıcaklık farkını dengede tutmak, bitkinin kışa sağlıklı girmesine yardım eder. Bu basit ama kritik adımlar, yaz sonunda orkidenizin sadece hayatta kalmasını değil, gelecek sezon güçlü çiçekler açmasını sağlar.